Herkese merhaba, iyi akşamlar. Güzel bir Ankara akşamından ve kışın ilk gününden. Ankara'da hava o kadar güzel ve soğuk ki bir kış seven olarak çok mutluyum. Az önce çok güzel bir giriş yapmıştım ama canım arkadaşlarımdan bir tanesi haldır huldur ısrarla beni arayınca mecburen yayını bölmek zorunda kaldık. Evet, bugünkü konumuzun adı Visal. Visal Farsça'da kavuşmak, birleşmek, ayrılmak, ayrıldıktan sonra kavuşmak, birçok anlama gelen bir kelime. Kelime kökü diyelim. Neden Visal? İlk önce size şunu söyleyeceğim. Size bir varmış bir yokmuş da başlasam mutlu olur musunuz? Yani bir çocuk hikayesine başlamış gibi olurum ve belki siz de çocukluğunuza gidersiniz. Ben bugün bir varmış bir yokmuşu düşündüm. İnsanlar da bizim hayatımızda bir var bir yok değil mi zaten? Bugün attığım mesajların cevaplarını alamamakla üzüldüm. Hepimiz mesaj atarız ve bu mesajların cevaplarını bazen alamayabiliriz. O yüzden işte bir varmış bir yokmuş. O yüzden Visal bölümün adı. Üzüntülerle dolu bir hayat beslemek mi daha kolay, yoksa gerçekten boş vermişlikle mi bir hayat beslemek kolay? Bu da bir varmış bir yokmuşa çıkıyor aslında. Bir hüznüm varmış, bir neşem varmış, bir hüznüm yokmuş, bir neşem yokmuş. Neşe konusunda şunu söyleyebilirim. Beni tanıyan insanlar genelde çok neşeli ve çok mutlu olduğumu söylerler ama bugün öyle değildim. Bugün çünkü verilen sözlerin ve edilen duaların aslında ne kadar kabul olmadığını ve bu duaların aslında geri gelmediğini ve sadece dualara yazık olduğunu fark ettim. Yalnızlığı fark ettim bugün ve söylenecek çok fazla sözün olmadığını fark ettim aynı zamanda. O yüzden zaten bir varmış bir yokmuş da başlasam içinizi ısıtırdım ama devamı çocuk hikayesi gibi gelmezdi. Bugün biraz yavaş konuşuyorum. Yorgunluğumdan da değil aslında. Hepimiz işten geldik, çalışmaya çalışıyoruz. Ya da hepimiz okuldan geldik, bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyoruz. Ülkenin zaten ekonomik durumu bizi bir BİM poşeti gibi oradan oraya savururken biz de kendi kendimize yaşam savaşı veriyoruz. Ve şunu söyleyebilirim. Bir varmış bir yokmuş derken şundan aslında yürüyeceğim. Yalnızlık konusunda gerçekten yalnızlık bir var bir yok mu? Yoksa aslında hep mi yalnızız? Biriyle uyurken de mi yalnızız? Yoksa evde tek başımıza oturduğumuzda da mı yalnızız? İşte en büyük mesele aslında burada, biliyor musun? Ya da biliyor musunuz? Bugün alamadığım mesajlar 35 yaşımda ilk defa Üzülmeme ve günümün kötü geçmesine sebep oldu. İlk defa cevap gelmeyen bir mesaja üzüldüm. Çünkü edilmiş dualar, var olan sözler vardı zamanında. Ve bu zaman içerisinde elinde telefon kaldın Hakan Altun şarkısı gibi. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Yapılan uzun vadelerin ardından, tek başına yaptığın uzun vadelerin ardından zaten böyle bir histerikliğe kapılmıyor musun? O yüzden Visal ya zaten. O yüzden masal olmak veya var olma savaşı da belki. Ve şunu söyleyebilirim. Hani masallarda hep bizi kandırdılar ya, hep böyle iyi bitti, mutlu bitti, güzel bitti. Kötü biten masal var mı ya? Yok. Çünkü hepimiz Teletubbies gibi büyütüldük. Hepimize bir varmış bir yokmuş da başladılar. Aslında var olan aşk, yok olan da kötülük oldu. Bu masallar için geçerli. İyilikler için geçerli masaldaki. Ama hayata bir bakıyoruz. Bir varmış bir yokmuş. Bir kötülük varmış bir aşk yokmuş. Ya da bir kötülük varmış bir sevgi yokmuş. Saygı yokmuş. Verilen sözlerin hiçbiri yokmuş mesela. Spotify beni komedi niyetine almış. Komedi kategorisine. Bugün çok da komik değil bence. Bugün bir de yavaş konuşmam gerektiği söylendi. <laughs> Öğrencilerimden bir tanesi, hocam çok hızlı konuşuyorsunuz, nefes alın arada falan dedi. Ben hızlı konuşuyorum. Ders anlatırken sanırım herhalde bu mesleki deformasyon. Aslında ben bu podcast'i bu soğuk havada az önce <clears throat> dışarı çıktığımda çekecektim. Ama teknolojik yetersizliklerden dolayı ses kötü çıkacaktı. Aslında bir ayak sesi ve boş sokaklarda konuşmak her zaman benim daha çok hoşuma gider. Ve hava soğuk. Ve aylardan Kasım. Hüznün mevsimi değil midir Kasım? Sonbahar yapraklarının döküldüğü, güneşin bir var olup bir var olmadığı. Belki de soğuğa kavuşmaktır ha Kasım. Soğuğun visalidir. İçimizdeki o bitmeyen ateş var ya, onun soğukla kavuşmasının visalidir. Birçok şey diyebilirsiniz buna, birçok anlam katabilirsiniz. Acı çekmek gibi değil bugünkü yaşadığım. Bugünkü yaşadığım pişmanlık hissi. Bugünkü yaşadığım Yahu bunu da yapmayaydık falan olursun yani bazen. Aa, tam oydu bugün. 35 yaşında bile insanlar hata yapıyor. Genç dinleyicilerime söylüyorum. Hata yapmaktan çekinmeyin çünkü hayatınızın her kısmında hata yapacaksınız. Hayatınızın her kısmı sizi birazcık daha paralayacak. Her kısmı birazcık daha sizi dövecek oradan oraya. İnanılmaz pesimist bir konuşma gibi geldi ama bu şu an benim kulağıma size nasıl geldi bilmiyorum ama emin olun şöyle bir şey. Bu hayat sizi oradan oraya fırlattığında zaten bir süreden sonra şöyle olacaksınız. Ya bunu da yapmasaydım keşke, bir daha yapmayayım olacaksınız. Bir daha da yapmayacaksınız zaten. Ve unutmayın, dualar insanın içini ferahlatırken aynı zamanda birine verilen dualar o insanı tutmaya da yarıyor. O yüzden biriyle beraberken dua etmeyin. Kendinize edin duayı. Mutlu olmaya çalışın o duayla. O yüzden bir varmış bir yokmuş derken içinizi ısıtmamı beklediğinizi biliyorum. Ama bu bir Pamuk Prenses hikayesi değil. Bu hikaye 537 ve 641 arasında geçen bir hikaye. Ayakta yorgun, yorucu. Soğukta beklerken bir otobüsün içine girip ısınmak gibi bu hikaye aslında. Ya da Eryaman'da yürümek gibi bu hikaye. Ya da Tunalı'dan Kızılay'a ya da Cebeci'den Kızılay'a. Öyle bir hikayeydi bu. Ve biz bu hikayenin sonuna ne zaman geliriz bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki en azından nefes alıyoruz. En azından yaşamaya çalışıyoruz. En azından su içiyoruz. O yüzden aşkolar su içmeyi unutmayın ha. Her gün 2,5 litre su sağlığa faydalıdır. Ve ben de size yayını kapatırken şunu diyeceğim. Unutmayın ki bir varız bir yokuz şu hayatta ve var olma sancılarını hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz birazcık daha var olarak yaşayacağız. Çünkü her nefes alışımız bir hayata varoluş sebebimiz aslında. Tutunmamız. Hayatta var olmak demek, nefes almak demek. Ben buradayım demek. Tırnaklarını tutunmak demek. Ve bu program, şu an benim konuştuğum şey, kişisel gelişime dönüşmeden ve sizi daha fazla boğmadan ben artık huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Yarın Kasım'ın 15'i. Ayın 15'i gibi derler bizim orada. Kendini belli etme. Memur maaşı zamanı. Bu saatten sonra da kahve içmemeli. Bol su tüketip birazcık da meyve yiyip yatmalı. Unutmayın, bazen hayatta istediğimiz her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bunun için kırılıp dökülebiliriz. Ama bugün anladım ki surata sahte bir gülümsemeyle her şey hallolur. Ben bugün suratındaki sahte gülümsemeyi yapamadım ama Eski performansım kalmadığı için bir gün nasıl olsa tekrar o gülümseme gerçeğiyle beraber gelir. Bana da gelir, size de gelir. Kendinize çok iyi bakın. Bu serin ve soğuk Ankara akşamından hepinize saygı, sevgi, selamlar ve iyi akşamlar dilerim efendim.